Adıyamanlı amcalar, İtalyan ressamların eserlerini yorumladı.
Bu da meyvedir. Hepsi meyve.
Şekere, e, mide eşkimesine iyi gelen bir meyve.
Bu resimler Sultan Hamid Paşa'da kalmış. Şu kadın gene öyle. O Kur'an da okuyor.
Her şey yapıyor.
Biliyor musun? Çok güzel resim.
Güzel fotoğraflarımız.
Bizim Adıyaman'a bunu getirene sağ olsunlar.
Afsurları bu, bunun Türk tabutan bilmem ne ben.
Ha, harika. Çok beğendik. Bunu yapan ellere Allah sağlık versin. Allah bunu daha var etsin. Allah bunu daha bunu hizmeti kabul etsin.
Bura bir kayıktır.
Bu kayığa binmişler. Denizde mi, Fırat'ta mı, neredeyse gidiyorlar. Ah.
Ha, bir tanesi düşmüş, yardım edecekler. Denize düşmüş.
Aa, bu düşmüş, bunu çıkarmak için uğraşıyorlar.
Yani buna yardım ediyorlar. Bu o zamanın şeyine göre
Eski zamanda. Bu eski zamandır, şimdi değil.
böyle yardım edebilmişler.